Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle
Arkadaşlar, bugün sizinle Sumbu oyunu.
Stickman tank oyunu oynuyoruz.
Evet. Abi ben seçem değil hepsini.
Şimdi ben hangisini seçsem?
Abi seni seçsen iyi olur.
Arkadaşlar bakın, siz en minik adamı seçtim. Bakın orduma bakın, orduya. Orduya bakın arkadaşlar, orduya. Ben bunları bile bile seçtim. Oyunu size gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bu adamlar böyle güçlü. İlk önce paranız yok oyunda. Bakın. Wow.
Çantayı da var.
Tank mı? Yenemeyi. Bizimle alay ediyorlar gerçekten. Hile yo. İşte yendik.
Kapı.
Patlatın. Adamsınız değilsiniz. Şimdi yeni oyunu size gösterdim. Sonunda arkadaşlar bu açılıyor. İlk önce bu. Sonra bu. Sonra şu. Sonra bu. Gördüğünüz gibi benim ordum hazır. Hadi adamlar. Patlattık mı? Yok. Yok artık. Aa, buraya gelemiyorlar. Geldiler. Size bir hediyemiz var. Ne olduğunu gösterelim mi? Yuu. Siz kimsiniz?
Şimdi
Alın bakalım. Ölün. Hadi. Bu şu roket atar bunun kafasına mı atıyor? Boom.
onu patlatır.
Bunu mu patlatıyor şu? Arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz da. Level mission complete diyor.
Abi artık da ben oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi kardeşime veriyorum.
Ver bana.
Al kardeşim, bir tane ordu yap.
Yok.
Yap. Kardeşim oynuyor arkadaşlar şu an. Ağacı yıktın Mino. Canım kardeşim oynuyor benim. Paran yok diyor bu adamlardan. O kadar çok. Şimdi kardeşim başladı. Hadi canım kardeşim, yapabilirsin. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın böyle de yapabiliyorsunuz. Bakın büyütüp küçültebiliyorsunuz. Büyük mod kalsın.
Ağacı yıktılar. Yiğit Ali'nin adamları gidiyor. Ve Yiğit Ali'nin adamı son bir tane ayakta duruyor.
Artık da tankları geldi.
Tankları geldi. Tak. Öldü. Bum diyelim. Bum.
Bak, nefesini sak. Şimdi sen
Kaç tane adam? Oo, bir tane öldü. Kardeşim bütün adamları yendi. Sıra bende. Ben hangisini? Ben minik adamları seçeceğim. Arkadaşlar bir sürü paramız var. Ben bunları seçeyim ki arkadaşlar büyük bir ordu yaratalım, onları korkutalım diye. Yap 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 yap, yap baba yap. Vay be, çok güzel oldu adamlar. Orduya bak be. Onlar nerede?
Allah yaptı.
Pes mi ettiler?
Evet.
Ne oldu ya?
Dedeler kaçtı.
Neredesin? Abo. Yok artık.
Tanktan mıslar.
Tank alsınlar. Beni yenemezler kardeşim.
İşte.
Bu en iyi adamımız. Bunu hiç kimse yenemez kardeşim.
Evet.
Bunu hiç kimse yenemez. Hiçbir kimse. Hadi bismillah diyelim. Hadi. Hadi. Oo kardeşim bak. Bomba attı.
Anne.
Oo, onlar yeniyor.
Helal.
Öldürün ya adamım ya. Niye ölüyorsunuz? Şimdi ben hangi adamı alayım arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Ama ilk önce abone olun ve like atın. Şimdi arkadaşlar ben bunu mu alayım? Birinci, ikinci mi?
Abi tankı al.
Üçüncü mü? Dördüncü mü? Beşinci mi? Altıncı mı? Yedinci mi? Sekizinci mi? Dokuzuncu mu? Ve onuncu mu? 11. mi? Hangisini alayım?
Abi tank al, tank tank.
Tamam, ben şimdi arkadaşlar buraya büyük bir ordu yapacağım. Bakın. Arkadaşlar bakın ben ordumu yaptım. Çok büyük bir ordumu. Böyle bir ordum var. Şimdi bunlar savaşıyor.
Ağacı yıktınız. Yuh. Adamlara. Siz niye orada durdunuz? Can. Kardeşim geldi şimdi. Hadi. Yendik. Oo, misyon.
Abi bana hayatı.
Kardeşim oynuyor. Reklam çıktı.
Ben çıktım.
Çık çık.
Öf, bunu istemiyorum abi. İstemem.
Şimdi senin ordunu görelim bir. Vay. Kardeşim yap. Paran yok.
Şimdi benim tanklarım yenisi.
Hadi. Hangisi sensin? Bu sensin. Bak öndeki sensin.
Evet. Evet, indik sıkı. Ben seviyorum buna bak bunu.
Arkadaşlar bunda bir mod var. Adamın içine girebiliyorsunuz. Altta orada yazı yazıyor bakın. Orada şöyle bir yazı var. Bum. Yiğit Ali'nin tankı patlamak üzere.
Bana öyle yapırsan ben de sana öyle yapayım. Vurma. Yoksa bu değil. Geçiyor. Abi tamam. Ona.
Sıra bende. Ben şimdi hile yapmayacağım kardeşim gibi. Ben şimdi en minik adamlarımı alacağım. Dünyanın en minik adamları. Bak. Ordum güzel oldu mu? Yorumlarda yazın. Şimdi ben izliyoruz.
<laughs>
Aa, biz silah vurmadan öldü. <laughs>
Abi
Başka adam var mı?
yok.
Tamam, bunları geç. Bunları geç. Geç bunları. Tok tok. Sıkın. Ateş. Ve yat ya. Ateşleyin. Başka adam yok.
Tank dedi abi. Tank. Tanklayın.
Oo, ben burayı yaptım, kardeşime veriyorum. Al kardeşim. Hadi kardeşim.
Yine Minon bunlardan aldı. Wow. Hadi canım kardeşim.
Bakalım.
Hadi izleyelim.
Ben de kazanasam anlayayım. Bu kıyal. Abi bak bu kıyal.
Evet, oradaki kral diyor kardeşim. O robot mu?
Hı hı. Uf, yut yut yut.
Robot.
Size bir şey söylesem alın. Alın alın. Dedim.
Kardeşim bir sürü robot yaptı. Arkadaşlar bu videoların devamını istiyorsanız lütfen abone olun ve like atın.
Ve katın.
Bay bay.